Duru ve Damlanın Gizemli Döngüsü. Minik karınca Duru, yemyeşil ormanda her zamanki gibi merakla dolaşıyordu. Hava sıcaktı ve Duru serinlemek için bir çiğ damlası arıyordu. Tam o sırada bir yaprağın ucunda duran, diğerlerinden çok daha parlak ve canlı görünen bir su damlası gördü. Damla, sanki minik bir ayna gibi güneşi yansıtıyordu. Duru, Damla'ya yaklaştı. "Merhaba, sen ne kadar da parlak bir damlasın," diye fısıldadı. Damla neşeyle parladı. "Merhaba minik dostum. Ben özel bir yolcuyum. Gökyüzünden geldim ve şimdi denize doğru gidiyorum." "Gökyüzü mü?" diye sordu Duru şaşkınlıkla. "Peki oraya nasıl gittin?" Damla gülümsedi. "Güneşin sıcaklığıyla buharlaşıp, minik bir sis gibi gökyüzüne yükseldim. Diğer buharlarla bulutları oluşturduk. Sonra da yeniden yağmur olarak yeryüzüne döndüm." Duru, Damla'nın anlattığı bu bitmek bilmeyen yolculuğa hayran kaldı. "Ne kadar da heyecanlı bir macera. Keşke ben de senin gibi gökyüzüne yükselip ormanı bulutların arasından görebilseydim." Damla Duru'nun imrenen bakışlarını gördü. "Peki o zaman benimle gelmek ister misin? Yolculuğumun bir kısmında bana eşlik edebilirsin." Duru'nun kalbi heyecanla pırpır etti. Hiç düşünmeden, "Evet," diye cevap verdi. Damla, Duru'nun minik antenine dokundu ve yere doğru süzülmeye başladılar. Bir köstebek yuvasının girişinden içeri girdiler. Duru ve Damla, yer altında karanlık ve nemli bir labirentte bir süre ilerledikten sonra, Damla'nın diğer sularla birleşerek yeraltı sularını oluşturduğunu gördüler. Duru yapışkan toprağın arasında dikkatlice ilerliyordu. Bir süre sonra Damla ve Duru'yu küçük bir pınardan yüzeye çıkarken buldular. Duru, pınarın yüzeyinde sürüklenen geniş bir yaprağın üzerine tırmandı. Damla da pınarın sularına karışmıştı. Pınar, şırıl şırıl akan bir dereye karıştı. Duru ve Damla, derenin üzerinde keyifli bir yolculuğa çıktılar. Dere boyunca ilerlerken yeni su damlaları onlara katılıyordu. Dereler birleşti ve kocaman bir nehir oluşturdular. Nehir, sonunda Duru'nun daha önce hiç görmediği kadar büyük bir su kütlesine, denize ulaştı. Deniz sonsuz gibiydi. Güneşin sıcaklığı hissedilmeye başladı. Damla ve diğer su damlaları yavaş yavaş buharlaşmaya başladılar. Duru da yaprağıyla birlikte gökyüzüne doğru yükseldi. Gökyüzünde minik su buharları bir araya gelerek bembeyaz bulutları oluşturdular. Duru, bulutların arasında süzülürken aşağıda kalan ormanı seyretti. Bulutlar ağırlaştı ve yeniden yağmur damlaları olarak yeryüzüne düşmeye başladılar.
Damla, Duru'nun bulunduğu yaprağın üzerine yumuşak bir yağmur damlası olarak düştü. Duru, yeniden tanıdık ağaçların arasında süzülüyordu. "İşte döngü tamamlandı," dedi Damla neşeyle. "Güneş bizi yukarı taşıdı, bulut olduk ve şimdi yeniden yeryüzündeyiz." Duru, Damla'nın anlattıklarından çok etkilenmişti. Suyun yeryüzü ve gökyüzü arasındaki bitmeyen yolculuğunu öğrenmişti. Yağmur dindiğinde Duru, Damla'ya teşekkür etti. "Bu gizemli döngüyü bana gösterdiğin için sağ ol." O günden sonra Duru, her su birikintisine, her dereye, her buluta ve her yağmur damlasına hayranlıkla baktı. Çünkü biliyordu ki, hepsi de muhteşem bir döngünün parçasıydı. Sevgili çocuklar, suyun bu inanılmaz yolculuğunu sizler de aklınızda tutun. Su gezegenimizdeki yaşam için en değerli hazinelerden biridir ve onun döngüsü hiç durmadan devam eder. Duru ve Damla'nın gizemli döngüsü. Duru'nun hikayesi, ormandaki herkesin kalbine dokundu. Çıtır ve Mırmır artık her yağmur damlasına farklı bir gözle bakıyorlardı. Su birikintileri onlar için sadece birer su birikintisi değil, Damla'nın ve Duru'nun macerasının birer parçasıydı. Özellikle sıcak günlerde güneşin su birikintilerini nasıl yavaş yavaş küçülttüğünü izlemek onların yeni favori oyunu olmuştu. "Bakın," derdi Mırmır. "Damla yine gökyüzüne doğru yolculuğa çıkıyor olmalı." Bir sabah, orman her zamankinden daha sessizdi. Hava ağır, gökyüzü ise kurşuni bulutlarla kaplıydı. Duru ve Çıtır, yuvalarının önünde toplanmış, yaklaşan yağmuru bekliyorlardı. Mırmır da onlara katıldı, tüyleri hafifçe kabarmıştı. "Sanırım Damla ve arkadaşları bize geri dönüyorlar," diye fısıldadı Mırmır, gökyüzüne bakarak. İlk damlalar düşmeye başladığında, Duru'nun kalbi sevinçle doldu. Bunlar sadece yağmur damlaları değildi. Bunlar Damla'nın ve suyun bitmeyen dansının habercileriydi. Yağmur şiddetini artırdığında Çıtır ve Mırmır, Duru'nun anlattığı okyanusun ve nehirlerin gücünü daha iyi anladılar. Her damla, onlara suyun ne kadar güçlü ve hayati olduğunu hatırlatıyordu. Yağmur dindikten sonra orman taze bir kokuyla doldu. Her yer pırıl pırıl parlıyordu. Duru, arkadaşlarını yeni oluşmuş bir dereciğin kenarına götürdü. "İşte Damla'nın yolculuğu devam ediyor," dedi Duru, minik bir yaprağı suya bırakarak. Yaprak akıntıyla birlikte hızla ilerledi. Belki de şimdi bir nehre, oradan da okyanusa gidiyor. Üç arkadaş o günden sonra ormanda dolaşırken her şeye daha dikkatli bakmaya başladılar. Bir çiçeğin üzerindeki çiğ tanesi, bir pınarın şırıltısı, hatta bir örümcek ağındaki minik su damlacıkları bile onlara suyun gizemli döngüsünü hatırlatıyordu.
Ve her gün Duru'nun macerası onlara doğanın ne kadar muhteşem olduğunu, merak etmenin ve keşfetmenin ne kadar önemli olduğunu fısıldıyordu. Üç arkadaş, dostluklarının ve paylaştıkları sırrın tadını çıkararak ormanın her köşesinde yeni maceralar aramaya devam ettiler. Duru ve Damla'nın gizemli döngüsü, yeni bir macera. Duru, Çıtır ve Mırmır, ormanda dolaşırken artık her şeye farklı bir gözle bakıyorlardı. Duru'nun gökyüzü macerası, onlara en küçük su damlasının bile ne kadar büyük bir yolculuğa çıkabildiğini öğretmişti. Şimdi, her dere, her pınar, her çiğ tanesi onlara suyun bitmeyen dansını fısıldıyordu. Bir gün ormanın derinliklerinde, daha önce hiç gitmedikleri bir patikaya saptılar. Burası diğer yerlere göre daha sessiz, daha gölgeliydi. Ve garip bir şekilde son yağmura rağmen toprak kuru ve çatlak görünüyordu. "Burası neden böyle kuru?" diye fısıldadı Mırmır, patlamış toprağa dokunarak. "Oysa dün ne güzel yağmur yağmıştı." Çıtır da başını sallayarak onu onayladı. Duru etrafına dikkatle bakındı. Tam o sırada gözüne küçük solgun bir fidan takıldı. Yaprakları aşağı sarkmış, neredeyse tamamen kurumuştu. Duru'nun kalbi burkuldu. "Bu minik fidan susuz kalmış," dedi üzüntüyle. "Yardım etmeliyiz." Üç arkadaş fidanın etrafında toplandı. Yakındaki derecik buraya kadar ulaşmıyordu. Yağmur suyu da toprağın yüzeyinden akıp gitmiş, fidanın köklerine inmemişti. Duru, Damla'nın sözlerini hatırladı. Su, toprağın altına sızmalı ki bitkiler yaşayabilsin. "Bir plan yapmalıyız," dedi Duru kararlılıkla. "Suyu bu fidana ulaştırmanın bir yolunu bulmalıyız. Çıtır, belki küçük bir kanal kazabiliriz, diye önerdi. Mırmır ise etrafa bakındı. Mırmır'ın gözleri yere düşmüş geniş bir yaprağa takıldı. "Bakın," dedi heyecanla. "Bu yaprakları kullanarak suyu yönlendirebiliriz. Tıpkı küçük bir oluk gibi." Bu harika bir fikirdi. Üç arkadaş hemen işe koyuldu. Çıtır, güçlü bacaklarıyla yaprakları dikkatlice taşıdı. Duru, yaprakları fidanın köklerine doğru uzanan küçük bir yol oluşturacak şekilde yerleştirdi. Mırmır ise yakındaki derecikten minik su damlacıklarını yaprak oluklarına taşıdı. Minik damlalar, yaprak oluklarından aşağı süzülerek fidanın susamış köklerine ulaştı. Birkaç dakika içinde fidanın solgun yaprakları yavaş yavaş canlanmaya başladı. Fidan, sanki onlara teşekkür eder gibi hafifçe sallandı. Üç arkadaş başardıkları işten gurur duyarak birbirlerine baktılar. Duru'nun macerası onlara sadece suyun döngüsünü değil, aynı zamanda küçük bir çabanın bile doğada ne kadar büyük bir fark yaratabileceğini öğretmişti. Artık orman onlar için sadece bir ev değil, birlikte koruyup keşfedecekleri yaşayan bir sır perdesiydi.